Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini ve vehdina ila sıratın müstakim bi bereketil Kur'anil azim. Ve'fu anna ya Kerim, ve'fu anna ya Rahim. Veğfir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ey yerlerin ve göklerin yegane sahibi ve mustakillen maliki olup bizleri yoktan var eden ve kainatı emrimize amade kılan yücelerden yüce Rabbimiz, hamdolsun verdiğin nimete, sıhhate, afiyete. Ya Rabbi sana hamd ediyoruz. Bizleri insan olarak yarattın elhamdülillah. Müslümanlık şerefini lütfettin elhamdülillah. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bizi ümmet kıldın elhamdülillah. Lütfettiğin bu şereflere layık olarak yaşamayı bizlere nasip eyle. Bizleri sana hakkıyla kul, Habibine hakkıyla ümmet olma gayretiyle yaşayanlardan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bundan tam altı yıl önce bugün bu saatlerde memleketimizin bekasına, vatanımızın bölünmez bütünlüğüne, milletimizin huzuruna karşı düzenlenen menfur bir saldırıyla sarsıldık. Şu anda birlik beraberlik içerisinde devlet erkanıyla halkımız bir arada bu menfur saldırıda devletimizin bekası için, vatanımızın bölünmez bütünlüğü için canlarını feda eden aziz şühedayı anmak için buradayız. Kur'an-ı Kerim okuduk, kabul eyle ya Rabbi. Ondan hasıl olan sevabı evvela sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ruhuna hediye eyliyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Ondan hasıl olan sevabı ilk insan, ilk peygamber Hazreti Adem aleyhisselam Efendimiz'den Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e kadar gelmiş geçmiş bir cümle peygamberani izam ve Resulü kiram aleyhimussalatu vesselam efendilerimizin ervahına hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Ondan hasıl olan sevabı Ali ezvacı tahirat, ashab-ı güzin, sahabe-i güzin, Tabi'in, tebe-i tabi'in, eymme-i müçtehidin, Rıdvanullahi Teala aleyhim ecma'in hadaratının ervahına hediye ediyoruz vasıl eyle ya Rabbi. Ondan hasıl olan sevabı ehli iman olarak huzuru ilahiye kavuşmuş, nesilleri kesilmiş, soyları tükenmiş, kabirleri unutulmuş, bir Fatiha'ya muhtaç bekleşmekte olan garip gurabanın ervahına hediye ediyoruz vasıl eyle ya Rabbi. Ondan hasıl olan sevabı dini mübini İslam'ın yücelmesi için, ilahi kelimetullah için, ezan dinmesin, bayrak inmesin, vatan bölünmesin diye Bedir'den Uhud'a, Uhud'dan Malazgirt'e, Malazgirt'ten İstanbul'un fethine, İstanbul'un fethinden Birinci Dünya Savaşı'na, Çanakkale Savaşı'na, Kurtuluş Savaşı'na, oradan terörle mücadeleye ve en son on beş Temmuz'a gelinceye kadar on beş Temmuz şehitlerimiz dahil hayatlarını feda eden aziz şühedanın ruhuna ithaf ediyoruz. Ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Kabirlerini pür nur eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, okunan Kur'an-ı Kerim'den hasıl olan sevabı şu anda burada hazır bulunup duamıza amin diyen kardeşlerimizin ahirete irtikalı dar-ı beka eyleyen bir cümle geçmişlerinin ve geçmişlerimizin de ervahına hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, cümle geçmişlerimizin kabirlerini pür nur eyle. Şehitlerimizin canlarıyla, kanlarıyla kazandıkları ve vatan kıldıkları bu toprakları canımız pahasına koruyabilmeyi bizlere nasip eyle. Ya Rabbi, hanelerimize, memleketimize huzur ihsan eyle. Milletimize, ümmeti Muhammed'e birlik, beraberlik, dirlik ihsan eyle. Huzurumuzu bozmak isteyen, birlik, beraberliğimize kasteden, adı çeşitli harflerle ifade edilen P K K, DAEŞ, IŞİD, FETÖ'ye müsaade verme ya Rabbi. Yine milletimize çeşitli şekillerde saldırı hazırlığında olan dış güçler başta olmak üzere iç güçlere de fırsat vermeyip kahraman ordularımızı, emniyet güçlerimizi havada, karada ve denizde daima mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi. Düşmanlarımızı kahru perişan eyle ya Rabbi. Zillet içerisinde eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, izzetle hamuru yoğrulmuş bu millete izzeti bıraktırma. Birlik beraberliğe tehlike olacak her türlü girişimden muhafaza eyle ya Rabbi. Bizlere Bismillahirrahmanirrahim ve atasimu bihablillahi cemi'an ve la teferraku ilahi emrindeki Allah'ın ipi Kur'an'a, İslam'a sımsıkı sarılın, ayrılığa düşmeyin ilahi fermanına tabi olarak ayrılığa düşmeden hayatımızı devam ettirebilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bu millete on beş Temmuz'da yaşanan menfur saldırı girişimini bir daha yaşatma. Bu milletin bundan sonraki yaşayacağı hayatta vatanının bölünmez bütünlüğünü korumayı nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi namusumuzu çiğnetme, ezanımızı dindirtme, bayrağımızı indirtme, hürriyetimize yapılacak saldırılara karşı yek vücut olarak hareket etmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi dualarımızı, ibadat-ı taatımızı, hayru hasenatımızı fetekabbeleha rabbuha bi kabulin hasenin ayeti sırrına mazhar eyleyerek şu anda Ravda-i Mudahhara'da, Kabe-i Muazzama'da yapılan dualarla birlikte kabul eyle ya Rabbi. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ümmeti Muhammed'in hastalarına şifa, dertlerimize deva, borçlarımıza ödeme kolaylığı için. Cümle geçmişlerimizin ve şühedanın aziz ruhları için, Allahu Azimüşşan'ın rızası için. El Fatiha.
İlçe vaizimiz Sayın Turan Ali Durupınar hocamıza teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Ağzınıza sağlık.